Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda basit ama etkili bir müzik kutusu yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar müzik kutusu için e, böyle bir karton kutu ayarladım. E, bu karton kutuya hoparlörümüzü yerleştirdik. Akustiği sağlasın diye bir kutu olması gerekiyor. Çıplak hoparlörle olmaz. E, sekiz ohm sıfır nokta beş watt e, gücünde bir hoparlör e, kullandık. Şimdi bu hoparlörün e, kutuya montajında e, bali kullandık. E, buranın yuvasını açtık ve e, hoparlörü e, bali ile kutuya yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar diğer elemanlardan bahsedeceğim. Hemen kutuyu kapatıyorum. Şöyle. E, bu parçayı internetten bulabilirsiniz. Yani Türkiye sitelerinde bulamazsanız bile AliExpress'te bulabilirsiniz. Ee, bu Bluetooth portu vasıtasıyla telefonla haberleşen e, ve sesi e, pre amplifikatörde yükseltip hoparlöre aktaran bir devre. Aynı zamanda üzerinde e, micro U S B'li şarj sistemi de var. Şarj regülatörü de var. E, sistemin beslenmesinde e, iki yüz miliamper kapasiteli e, bir lipo batarya kullanacağız. Ben e, çabuk bitirmek için kabloları lehimledim. E, şimdi e, bu kabloları devre kartına bağlayacağız. Çift taraflı bant kullanarak devre kartını ve lipo bataryayı kutuya yapıştıracağız ve böylelikle bitmiş olacak. Ee, arkadaşlar şimdi hoparlörün kablolarını e, lehimledim. Burada e, devre kartı üzerinde speaker eksi speaker artı şeklinde pedler var. Bu pedlere hoparlörün e, kırmızı olan artı kablosunu ve kahverengi olan eksi kablosunu lehimledim. E, şimdi bataryanın bağlantısını yapacağız. Fakat önce bataryayı e, iç tarafa yapıştıracağım. Ee, arkadaşlar lipo bataryanın arkasına çift taraflı bant yapıştırdım. Şimdi e, lipo bataryayı kutunun içerisine yapıştıracağım. Daha sonra artı eksi kabloları dışarı çıkartacağım. E, şimdi ne olur ne olmaz buradaki artı eksi kabloların bir ölçümünü yapacağım. E, kabloları çünkü e, devreye ters bağlarsak e, devre bozulur. O yüzden kırmızı olan kabloyu artıya, kahverengi olan kabloyu da eksiye lehimlediğimden emin olmak durumundayım.
Evet, doğru. Arkadaşlar lityum polimer bataryayı bu şekilde yapıştırdım. Şimdi artı ve eksi kabloları dışarıya çıkarıp devre kartına bağlayacağım. Arkadaşlar bataryanın montajını bitirdim. Kabloları lehimledim. Ee, şimdi kutuyla ilgili hiçbir işimiz kalmadı. Kutuyu kapatıyorum. Ee, burada devre kartını görüyorsunuz. Ee, devre kartında şurada G N D bataryanın kahverengi eksi ucunu buraya bağladım. Ee, batarya artı yazan yere de bataryadan gelen e, kırmızı yani e, pozitif kutbu bağladım. E, zaten speaker bağlantıları da burada yazıyor. Speaker artı, speaker eksi. E, speaker artı, speaker eksi, e, hoparlörün artı ve eksi kablolarını bağladım. Şimdi e, bu devre kartının altına çift taraflı bant yapıştırıp devre kartını kutunun arka tarafına sabitleyeceğim. E, arkadaşlar devre kartının montajını yaptım. Şu anda e, bu şekilde basit bir müzik kutumuz oldu. Şimdi hemen e, size göstereceğim. Buradan e, butona basarak açıyoruz. Basılı tutuyoruz. Şu an açıldı. Şimdi telefonla eşleştirme yapmam gerekiyor. Arkadaşlar şu an müzik kutusu aktif bir şekilde çalışıyor. E, Bluetooth vasıtasıyla cep telefonumuza bağlantı yaptık. Hiçbir şekilde kablolu bir bağlantı yok. E, son şekli bu şekilde böyle. E, şimdi ben telefondan e, şarkı açacağım. E, bir de ses performansını hep beraber değerlendirelim bakalım. Açıyorum. Ses açıyorum arkadaşlar şu an. Ee, arkadaşlar telif hakkı nedeniyle e, şarkıyı uzun bir süre çaldıramıyoruz. E, çalışmamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi ses performansı gayet güzel. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.